Şimdi doğaya gidiyoruz. Doğada huzur ve e, aslında sakinliğin, dinginliğin ne kadar önemli bir şey olduğunu keşfedenlerle buluşacağız. Onların orada olduğu aslında bize çok şey anlatıyor. Hayatın ne kadar boş olduğunu öğrenebilmiş insanlar onlar. Bakın nasıl bir aktivite içerisindeler ve bunu nasıl yapıyorlar, niçin yapıyorlar.
Doğadan nasıl ilham alırızı aslında arıyoruz.
İçlerindeki liderlik ruhunu, iş yerindeki motivasyonu, özledikleri huzuru bulmak için kendilerini doğaya bırakıyorlar. Doğa onları yönlendiriyor. Artık şirketlerin çalışanlarını motive etmek için tercih ettikleri eğitim yöntemi işte buradan geçiyor.
Kimi zaman bir ağacın, kayanın içinde bir çatlaktan nasıl çıktığına baktığımız zaman insanın yaşamdaki mücadelesini görüyoruz. Kimi zaman bir nehrin akışında.
Şehirdeki şehir insanını, plazada çalışanı, otelde çalışanı, şirkette çalışanını e, doğayla buluşturmak ve insanla doğa arasındaki o uzaklaşmış şeyi biraz yakınlaştırıp daha samimi bir havaya sokmak.
Biyomühendis ve yazar Hüseyin Çağlar İnce, turizmci ve yazar Emir HEPOĞLU. İki doğa aşığı Türkiye'nin en güzel coğrafyalarında doğayla insanı olması gerektiği gibi, yani saygıyla buluşturmak için yola çıktılar. Antalya'da başlayıp pek çok cennet köşede doğanın bilgeliğinden yararlandılar. Mitolojinin ilginç dünyasına daldılar. İnsanın öğrenme ve üretme yeteneğine güvendiler.
Yaptığımız şey Emir HEPOĞLU ile sadece DOĞA'DA liderlik ve motivasyon atölyesi değil aslında. Buradaki öğrendikleri bilgileri iş yerlerinde, çalıştıkları şirkette, sahipleri oldukları alanda nasıl kullanabileceklerini anlatmak.
Şu anda büyük bir şehirde, trafiğin içinde, daracık ofisinizde, masanızın başında olabilirsiniz. Bir saniye durun ve kendinizi tam da burada hayal edin. İşte artık şirketler eğitimlerini böyle yerlerde yapıyorlar. Taşa, toprağa, ağaca dokunmak için, içlerindeki liderliği bulmak için.
Lider olma ihtimali yüksek olan kişiler. E, aslında lider gözüküp aslında daha e, soft e, karakterler, soft karakterler ya da çok soft pasif karakter gibi gözüküyor.
Pasif kalmayı tercih edenler.
E, onu eğitebilirsiniz ya da ona bir donanım kazandırıp ya da destekle onu ileride şirket içerisinde daha fazla kullanabilirsiniz gibi.
Biz bir dala bastığımızda çıkan sesle birlikte bir kuş aniden havalanıyor ve bunu bir işaret olarak ormanın derinliklerinde diğer canlılar görüyor ve uzaklaşıyorlar. Bu aslında şuna benziyor. Kurumsal bir şirkettesiniz, yöneticisiniz ve piyasaları çok iyi hissetmeniz lazım. Tıpkı bir karacanın, bir geyiğin hassasiyetinde olmanız lazım ki piyasadaki en ufak hareketten bir krizin geldiğini, bir dalganın geldiğini aslında görebilirsiniz.
Özellikle büyük şirketler çalıyor kapılarını. Yoruluyorlar yorulmasına ama o yorgunluk bir aydınlanmayla tamamlanıyor.
Bir kuş sesi, bir ağacın kendisi, göç eden kelebeğin hedefe kilitlenmiş hareketi. Doğadaki işaretleri izliyorlar, liderlik, karar verme, kariyer planlama yeteneklerini arıyorlar, kendilerini buluyorlar.
Oy güzelliğe bak maşallah.